Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte paten sürmeyi öğreniyorum. Gele gele gidiyorum. Ama daha, daha sürmeyi öğrenemedim. Diyor dedim orada siz size. Allah Allah. Ben geçiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Almadık. Aldın, aldın. Nereden aldın diye soruyorsunuz. Sonra sorduysanız şey ben söyleyebilirim. Söyleyeyim. Şey almadık bunları. Ablamların küçüklük şeyi. Dışarıda, dışarıda, dışarıda hiç sürmemiştim. Şimdi denemeye geldim. Ben doğmam, doğum, doğmamıştım. Başka zaman doğmamıştım. O yüzden ablamlar sürüyordu. Bunlar ablam şu anda. Oo, kocaman parça. Ya ben düşmek istemiyorum ya. Ben düşmek istemiyorum ya. Gelmiyor. Gelmiyor. Arkadaşlar ama orada kedi var. Ama o kedi çok tatlıymış, seveceğim dur. Kanka. Kanka dedim. Değil mi? Kendini sevdiyor. Bak çok tatlı kedi. Bakın çok tatlı. Ya yine düştüm be. Ah! Yine düştüm be. Ablam da orada mı? Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Ya. Ya. Arkadaşlar. Bak ayağım kadar gördünüz mü? Orada paten sürüyor. Ben bir paten. Ben paten.
Bakıyorum sonra belki ikinci videomuzda şey, evi bir odayı balonla kaplayabiliriz. Bay bay. O böyle oda tuşu var. Öyle ona başarsanız ev balonla kaplayacağız. Bay bay. Öptüm. Kalpler gönderiyor. Bay bay.